Biz de Sayın İsmet Yıldırım Belediye Başkanımıza ve bize tahsis ettiği Kadınlar Kolu olarak bu gezi için çok çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca gelen tüm misafirlerimize tek tek teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel
Evet, iyi ki varsınız.
görüşmek üzere.
Evet, Ümraniye Sancak Bosna Derneği.
Ümraniye Sancak Bosna Derneği olarak herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Devamını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Evet, Ümraniye. Tamam. Ümraniye. Ümraniye buyurun. Hoş geldiniz. Ümraniye hoş geldiniz. Ümraniye Sancak Bosna Derneği. Ümraniye Sancak Bosna. Ümraniye Sancak Bosna. Buyurun. Ümraniye Sancak Bosna Derneği. Cumalı Kızı Kahvaltısı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.